Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. sekiz numaralı Sini Kızı rakiplerinin üç boy kadar gerisinde başladı yarışa. üç numaralı Can Halime de çıkıştan sonra rakiplerinin on boy kadar gerisinde kaldı. dokuz numaralı Turbo Uçan liderliği alıp farkı bir boya kadar çıkardı. bir numaralı Altınzade takipte. Hemen içine beş numaralı Katre Tanesi atak yaptı. iki boy kadar geride yedi numaralı Prenses Sultan. Onun üç boy kadar gerisinde iki numaralı Başperi var. iki boy kadar geride altı numaralı Nelia. üç boy kadar geride sekiz numaralı Sini Kızı uzak farkla geride kaldı. üç numaralı Can Halime. Son sekiz yüz metreye girildi. dokuz numaralı Turbo Uçan lider, fark yarım boy bir boy kadar. bir numaralı Altınzade takipte. Onun iki boy kadar gerisinde üçüncülükte. beş numaralı Katre Tanesi üç boy kadar geride yedi numaralı Prenses Sultan sırasıyla viraj dönüldü. Virajı bir boy farklı önde dönen dokuz numaralı Turbo Uçan oldu. İkincilikte bir numaralı Altınzade var. Bariyer dibinden beş numaralı Katre Tanesi'nin daha geriden yedi numaralı Prenses Sultan'ın çabalarıyla Taylar son üç yüz metreye girdi. Liderliğini dokuz numaralı Turbo Uçan koruyor. Fark bir boy kadar. Bariyer dibinden bir numaralı Altınzade'nin dış kulvardan beş numaralı Katre Tanesi'nin, Prenses Sultan'ın ve Nelia'nın çabaları var. Son yüz metreye girilirken Turbo Uçan'ı içeriden gelen Altınzade yakalamaya çalışıyor. Yine de Turbo Uçan lider. İçeriden Altınzade geliyor. Turbo Uçan önde. Altınzade geliyor. Turbo Uçan kazanıyor. Bir numaralı Altınzade koşuyu ikinci olarak tamamladı. beş numaralı Katre Tanesi üçüncü. altı numaralı Nelia dördüncü. iki numaralı Başperi de yarışı beşinci tamamladı. İlk koşuyu dokuz numaralı Turbo Uçan Nevzat Avcı ile kazandı.